Herkese merhabalar diyerek yeni bir kayıtla tekrar karşınızdayız. Bugün kitap fuarına geldik Bursa'da. E, malum koronavirüsten dolayı e, etkinlik biraz bir yavaşladı, biraz bir sakinledi. İnsanlar artık evlerinden çıkmaktan korkuyorlar. Hak veriyoruz elbette kendilerine. Ve e, bu sebepten dolayı iptal olan bir panel de var. Maalesef o panel için özellikle gelmiştik. Sevgili Muhsin Arda ile birlikteyiz biz bugün. Kendisi e, çok e, önemli noktalara değinen bir e, yazar. Çok güzel kitaplar olan bir yazar. E, kitaplar önümde zaten.
Merhabalar.
Kendisiyle çok kısa bir söyleşi yapacağız bu konuyla ilgili. E, sevgili Muhsin Hanım, öncelikle nasılsınız?
Buyurun.
İyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Koronavirüsün de, e, yarattığı paniğin ötesinde hep iyiyim ama tabii ki biz de tedbirlerimizi almaya çalışıyoruz ve de gelen okuyucularımıza tedbirleri almalarını söylüyoruz.
E, şunu sormak istiyorum öncelikle.
Buyurun.
Zaten e, iptal olan panelinizin ismi zaten Edebiyat Eleştirisi Neden Gereklidir? Bunu panelde artık açıklayamayacaksınız. Bunu bizim için özel bir şekilde açıklar mısınız?
E, ben şöyle kısaca söyleyeyim. Eleştiri Türkiye'de e, yanlış anlaşılan bir deyim gibi geliyor bana. Eleştiri övgü veya yergi şekline dönüştü. Oysa eleştiri daha iyiye, daha güzele varmak için yapılan öneriler topluluğuydu. Ve e, eleştiri yapan kişinin bu konuda da yetkin olması gerekirdi. Keşke üniversitelerimizde eleştirmen yetiştiren bölümlerin e, açılması söz konusu olsa, bu bölümlerde öğrenciler çok olsa. Çünkü eleştirmenlik gerçekten çok değerli bir meslek ve yapılması gereken bir şey. Edebiyatta eleştiri tabii ki e, kitapların e, bütün kitleye ulaşabilmesi için nereden geldiğini, nasıl gittiğini bir kitabın bilmemiz gerekir ve kitapların okuyucuyu doğru yola itmesi e, düşünülmektedir.
Doğru yola itmek derken biz yazarlar olarak şunu yapın bunu yapın demekten ziyade okuyucuyu bir konuda düşünmeye itmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Yani şöyle de diyebiliriz. Kitabı okuyacak kişiyle yazan kişi arasında bir empati kurmak, duygu düşünce arasında bir geçiş, bu insanın e, düş- düşünce yapısını, hayatını geliştiren bir olgu aslında ama e, kim buna bakıyor bu devirde o da tartışılır.
Tabii ki. Evet, ama bizim amacımız gerçekten eleştirmenlerin olması, dergilerde, gazetelerde kitaplarımızı eleştirmeleri ee, ve okuyucu böylece bu kitaba nereden ne şekilde bakıldığını ve bu kitabın iyi ve kötü taraflarını daha önceden de görebilmeliydi diye düşünüyorum.
Evet.
Ayrıca e, kitabın basım öncesinde de eleştirmenlere yollamamız gerekebilirdi. E, ideali olan da budur. Türkiye'de redaktörlükle editörlük karıştırılıyor.
Doğru.
Yani evet, e, daktilo hataları vardır veya harf hataları vardır ve yazan kişi bunu bulamaz. Çünkü o yazdığı gibi okur kelimeyi. Onları düzeltmek için redaktörlük e, gerekir.
Hı hı.
Onu ilkokul çocuklarına bile yaptırsanız daha güzel de yaparlar. Ama eleştirmenlik konuda kopukluk var mı? Konuda e, özünden sapma var mı? Konunun e, bir kitabın başlangıcı ve sonucu arasında ilişki doğru mu? Onları görmeliydik. E, ve edebiyat açısından belli kriterlere uyup uymadığını tabii ki en başta o, o noktadan alınması gerektiğini de söylemek zorundayım.
Kitap severlere ya da kitap okuma alışkanlığı kazanmasını istediğimiz kişilere bir e, öneriniz var mı? Bir tavsiyeniz var mı?
Tabii, e, önce ben şöyle diyorum, e, mümkünse edebiyat öğretmenleri ve Türkçe öğretmenleri tarafından önerilen kitapları okusunlar. E, klasiklerden okunmasını e, tavsiye ediyorum. Fakat burada da yayın evlerini doğru seçmeliler. Çünkü e, telif hakkı biten kitapları maalesef her yayınevi basar oldu. Kimisi eksik basıyor, kimisi yanlış basıyor, kimisi ilaveli basıyor. E, basın dünyamızda da bir kontrolsüzlük var. Onun için güvenilir yayın evlerinden almalarını e, tercih ediyorum okuyacakları kitapları.
Şunu söyleyebilir miyiz? Ee, sanayileşme yoluna giden bir kitaplaşma var diyebilir miyiz?
Maalesef var.
Değil mi?
Var tabii.
Ve ülkemizde genellikle bunu çok fazlasıyla görüyoruz.
Tabii.
Ee, dikkat etmemiz gereken noktalar bahsettiğiniz gibi işte yayın evleri ve gerçekten okuyucuyla yazar arasındaki o köprüyü denkleştirmek.
Evet. Evet.
Ülkemizde son zamanlarda popüler olan, tabii isim vermiyoruz, popüler olan birçok yazar ve birçok kitap var. Ee, Yazarlarımız bu kitapların popülaritesine dikkat et, okurlarımız düzeltiyorum. Bu kitapların popülaritesine dikkat etmeli mi, etmemeli mi? Sırf popüler diye bir kitap okunmalı mı? Bunu sormak istiyorum.
Etmesinler, etmesinler.
Değil mi?
Ben hayatım boyunca hiçbir zaman e, bestseller, en çok okunan kitaplar listesinden hiçbir zaman kitap almadım.
Sırf popüler diye. Şunu söyleyelim son olarak. Ee, bir standta en çok okunanlar yerine en çok okunması, en çok okunması gerekenler diye bir stand yapsak daha doğru olmaz mı sizce?
Harika olurdu. Çok güzel bir düşünce. Tebrik ediyorum sizi böyle bir şey getirdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten öyle olmalıydı.
Söyleşinizle, yorumlarınızla, e, bize verdiğiniz desteklerden dolayı biz teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
İnşallah bu videoyu izleyen birçok kişiye de bu bir ilham kaynağı olur. Güzel bir şey olur.
İnşallah sizin kanalınızda bana her zaman ulaşabilir okuyucular.
Çok teşekkür ederiz
Çok teşekkür ederiz.
Ben
size.
Çok sağ olun.
Biz şimdi sizin İntihar Gözyaşları kitabınızı alacağız ve Okan'la beraber bir sonraki videomuzda bunu eleştireceğiz.
teşekkür ediyorum. Çok memnun olurum.
Evet.
Eleştiriye buradan başlayalım.
Bir de
Evet.
Tabii ki.
imzalarsanız eğer bizim için.
Bizim için bir imzalarsanız seviniriz. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Neden okumalıyım ekibine diye yazarsanız daha güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Ve çok yaşayın diyorum. Herkes yaşasın.
Biz teşekkür ederiz.
İntihar edilmemesi gereken bir eylem.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Teşekkür ederim.